Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir istek üzerine bir kanal tanıtıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
The Beyza adlı bir kanal arkadaşlar. Ben de abone oldum.
Azerbaycan'da Zebeyza. Zebeyza. Arkadaşlar biz ona aboneyiz.
Evet, siz de abone olun arkadaşlar.
Güzel güzel videolar Adopt Me'de çekiyor. Arkadaşlar biz de Adopt Me çekeceğiz. Mutlaka şeyde olun. Ne diyor?
Adopt Me'de olun ya da serverda olun arkadaşlar.
Evet. Evet. Belki de canlı yayın yapabiliriz bugün. Belki ama. Belki de yarın. Siz bildirimleri açın da bizi bekleyin. Arkadaşlar bir Beyza da vardı. Bir tane de başka bir kanal vardı. Buna abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanalı var bence. Bir de hayır, bir tane daha kanal vardı arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Onu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, unutmuştum.
Hemen gireyim göstereceğim size.
Evet arkadaşlar, Harika Notlar adlı bir kanalda işte.
Evet arkadaşlar, ona aboneyiz. Bunu söylemiş olalım.
Evet, siz de abone olun arkadaşlar.
Sanırım burada arkadaşlar notaları gösteriyor.
Evet arkadaşlar, müzikle ilgileniyorsanız bunu bakın arkadaşlar.
Böyle videoları. Aa, Roblox'ta oynuyormuş. Evet arkadaşlar, bizim kanalda abone olmayı unutmayın. Bir tane de şey diyecektim ya, ben kime aboneyim onu göstereyim size. Bazı arkadaşlarına inanmıyor sanırım. Akbulut Ömer, Ani Yegin, Aylaşka, sonra dur, bazı arkadaşlar inanmıyor. Aylin Seferi, Bayzun Oyan, Beyaz Oyun, Brawler Get. Bunlara bakın siz görün iyisi. Görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bunlara aboneyiz.
Dilek Bozkurt var. Fidan Guliyeva, Funkers, Fearless Luna, Dumrula, Clarissa, Lina, Linda var.
Eğer bizim abone olduğumuza inanmıyorsanız bakabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Bak. İnanmıyorsunuz eğer.
Evet arkadaşlar.
Roblox Different var. Roblox Yusuf, Rastikor, Rastikor. O benim kuzenim arkadaşlar. Simge K-pop Lover, Soy Nafanı, Siyah Oyun. Çoklu arkadaşlar aboneyim var. Kendinizi benim aboneliklerimde görebilmeyebilirsiniz. Bakın çok yani.
Evet.
Eyza var, Özgün Nesim, Prenses Yıldırım, Adopt Me arkadaşlar çekeceğiz. Onun için biraz onunla abone olduk. Arkadaşlar bir de bunlar vardı. Görüyorsunuz. Bunu yani inanmayan arkadaşlarınız varsa görebilir. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım.
Evet. Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ne olur unutmayın. Unutmayın.
Arkadaşlar bir tane şey vardı ya, videomuz o kadar izlendi ki. 200. Bakın çok güzel izlenme var. Arkadaşlar kapak fotoğrafını da yapmayı öğrendim. Çok güzel. Daha güzel videolar atacağım. Arkadaşlar isterseniz sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Atacağız.
Bay bay.
Bay bay.